Mevzi al, mevzi al, mevzi al. Roket, roket. Uyuma Orhan. Orhan uyuma. Aç gözünü, aç gözünü oğlum, oğlum aç gözünü. Komutanım bayılıyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Beni kanat.
Ağaçlar var.
Kanat. Kanat, havalı iyi sürüyor, kanat.
PCR yaptım, bir paketinde döndü. Ama tansiyon alamadım. Ambulans.
Baba, kedi alacağız değil mi?
Tamam kızım, tamam. Döndüğümde alacağım, söz.
Prostasiklin ve nitrik oksit. Acil. Çabuk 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 çabuk. Akciğerdeki basıncı azaltmamız lazım.
Oksijen değerleri düşüyor. Pulmoner venöz yanıt vermiyor.
Kardiyak desteği alalım. Acil tekrar.
Yapılabilecek her şeyi denediğinizi biliyoruz.
Beni duyuyor musun? Merak etme. İyileşeceksin.
Kahramanların kahramanı, tüm sağlık çalışanlarımızın tıp bayramı kutlu olsun.